Hayallerinizden asla vazgeçmeyin. Şartların zorluğuna aldırmayın. İmkanların kıtlığına teslim olmayın. Yürüdüğünüz yolda önünüze çıkan engellerin cesametinden korkmayın. Bunların hiçbiri sizin kalbinizde büyüttüğünüz, zihninizde şekillendirdiğiniz hedeflerinizden asla sizleri uzaklaştırmasın. Çünkü siz genç yaşında kendi adını verdiği bir cihan devletinin temellerini atmış Osman Gazi'nin, nice hükümdarın kuşatıp alamadığı İstanbul'u yirmi bir yaşında fetheden Fatih'in, kısacık ömründe devletinin topraklarının büyüklüğünü iki buçuk kat artıran Yavuz'un, dünyanın en karmaşık döneminde ülkesini otuz üç yıl ayakta tutmayı başaran Abdülhamid'in, vatan topraklarının elde kalan son parçası üzerinde yeni bir devlet kuran Gazi Mustafa Kemal'in demokrasi ve kalkınma mücadelesinin ilk bayrakları ve bayraktarı Şehit Menderes'in, Türkiye'ye çağ atlatma vizyonunun sahibi rahmetli Özal'ın son yirmi yılda ülkeye kazandırdığı eserler ve önüne koyduğu hedeflerle Türkiye'yi Dünya Ligi'nin en üstüne çıkartan bir büyük vizyonun mirasçılarısınız. Tarihimizin her döneminde gençlerimizle ayağa kalktık, gençlerimizle yürüdük, gençlerimizle başardık.